Ee, önümüzdeki süreçte de bu olumlu havayı devam ettirmek istiyoruz. Ama maalesef Yunanistan bu süreçte de provokasyonlarına devam ediyor. Silahtan arındırılmış adaların statüsünü ihlal edecek adımlar atıyor. Sürekli askeri tatbikatlar gerçekleştiriyor. Navtex ilan ediyor, orada hiçbir şey yapmıyor. Tüm bunların amacını biz biliyoruz. Yani Türkiye'yi provoke edip karşılıklı adımlar atacağız. Avrupa Birliği'ne dönecekler. Bak Türkiye gördüğünüz gibi işte olumsuz adımlarına devam ediyor. E yaptırım. Yani biz yaptırımlardan korkan bir ülke değiliz. A B tarafından da veya Avrupa Birliği tarafından gelecek bir yaptırımdan korksaydık daha önceki adımlarımızı atmazdık. E, karşılıklı olumlu adımlarla e, bu e, süreç e, devam eder. Ama aksi takdirde tüm ilişkileri tekrar yok etmek isteyen olursa, adım atarsa o zaman sorumluluğu da onlarındır. Yani soru sorduğunuz için bu konuya girdim. Bu başpiskopos da bir din adamı, İslam'ın bir din olmadığını iddia ediyor. Yani biz bugüne kadar İslam düşmanlığını popülist siyasetçilerde gördük. İnsanlarda da gördük. Bunu destekleyen siyasetçiler de, yöneticiler de oldu. Ama ilk defa bir din adamının böylesine bir söylem içinde olduğunu gördük ve hayret ettik gerçekten. Ee, o nedenle e, umarım e, Yunanistan'da e, bu tür provokasyonlar yerine aklı selim hakim olur.
Efendim ben her iki Sayın Bakan'a da soru sormak istiyorum. Siyasi gündemden de biraz uzaklaşarak spor konusunda Mesut Özil hem Türkiye hem de Almanya için önemli bir isim. Fenerbahçe'ye transferini nasıl değerlendiriyorsunuz? Teşekkür ederim.
Ben de doğuştan Fenerbahçeliyim. Tabii şu anda Antalya sporumuz ve Alanya sporumuz var. Ee, önceliğimiz e, onlar. E, fakat e, Fenerbahçeli olduğumuzu da herkes bilir. Bu anlamda da Saadet Mesut'un da çocukluk takımı, bizim de aynı şekilde. O nedenle Fenerbahçe'ye geldiği için de şahsen ayrıca mutluluk duyuyorum. Umarım bundan dolayı Galatasaraylı, Trabzonlu, Beşiktaşlı e, taraftarlarımız, kardeşlerimiz alınganlık göstermezler. Ama herkesin gönlünde yatan bir takım var. E, bundan dolayı da hepimiz birbirimizi e, hoşgörüyle karşılamamız lazım. E, ve Türkiye'de önemli katkılar yapacaktır. Sadece yani Fenerbahçe'ye değil, Türk futbolunun gelişmesine de katkı sağlayacaktır. Örnek bir insan. Umarım yine Cumhurbaşkanımızla görüşmesine de itiraz etmezsiniz Hayko. E, Mesut'un <laughs> problem çıkarmazsınız. <laughs> Futbol bir, yani dostluk için önemli bir araç gerçekten. En son yine üç üç kalan bir dostluk e, şey, galiba resmi maç değildi değil mi? Dostluk maçıydı Almanya ile. üç üç kaldı. Gayet güzel bir maç. Biliyorsunuz e, Alman milli takımının teknik direktörü de Fenerbahçe'de yetişti, gitti. Şimdi Almanya'ya katkı sağlıyor. Mesut da tersini yapıyor şimdi.
Öncelikle Yunanistan'ın NATO bünyesinde kurulan bu e, çatışmaları önlemek için e, Genel Sekreterin bizzat e, öncülüğünde kurulan mekanizma toplantılarına tekrar katılmaya e, başlamasından memnuniyet duyuyorum. E, bugüne kadar birçok toplantıya ilk başta katılmamıştı, daha sonra katılıyordu. Yine son zamanlarda birçok toplantıya katılmamıştı. Ama Türkiye olarak biz e, tüm toplantılara e, katıldık. E, diğer taraftan e, Yunanistan'la istikşafi görüşmeler yirmi beş Ocak'ta başlıyor. Ve e, Bakan Yardımcımız Sedat Önal Bey'in başkanlığında bir heyetimiz e, bu toplantıya e, katılacak. E, altmış turda neler görüştüysek e, altmış birinci toplantıda da aynı konuları e, görüşeceğiz. Herhalde arkadaşlarımız e, geçmiş toplantılarda ne konuşuldu, hangi alanlarda hangi mesafeler kat edildi, bunları bir gözden geçirecektir. Yunanistan hangi sebeple sadece deniz e, yetki konularını, e, deniz yetki konularını ya da Doğu Akdeniz'le ilgili meseleleri burada görüşeceğiz e, dediğini bilmiyorum ama bu gerçekten doğruysa e, faydalı bir yaklaşım değil. Neden? Ee, Yunanistan'la Türkiye arasında e, bugüne kadar e, çok kez gerginliğe yol açan e, konular var. E, Ege ile ilgili konular var. E, yine e, karasuları var, e, hava sahası ile ilgili konular var, e, denizle ilgili e, konular var, e, deniz yetki alanları ile ilgili e, konular var. İçinden bir tanesini seçip de istikşafi görüşme yapıyoruz demek doğru değil. E, tüm bu konuları nasıl çözeceğimizi geçmişte iki bin on altıya kadar Yunanistan'la görüştük. iki bin on altıdan bu yana Yunanistan e, istemediği için bu görüşmeler devam etmedi. Ama bunun sadece sorumlusu şu andaki e, Mitsotakis hükümeti değil, Çipras hükümeti istemediği için iki bin on altıdan sonra bu görüşmeler e, devam etmedi. E, dolayısıyla e, tüm bu konuları e, biz Yunanistan'la açıkça görüşmeye hazırız. Kendisine güvenen bir ülke olarak, tezlerine güvenen bir ülke olarak. Evet, farklılıklarımız var. Evet, e, bu konularda farklı tutumlarımız var, görüşlerimiz var. Peki nasıl çözeceğiz? Ne, nasıl çözeceğimize birlikte karar vermemiz lazım. Bu toplantıların da e, esasen başlamasının amacı da e, buydu. Başka ne, bir de önümüzdeki hafta. Evet, önümüzdeki hafta e, Borrell'le, Sayın Borrell'le ilk önce görüşeceğiz. E, ve Sayın Borrell'le bir taraftan e, daha önce e, göç mutabakatının yenilenmesiyle ilgili e, önerilerimizi somut bir şekilde A B tarafına iletmiştik ve henüz daha A B tarafından bir cevap alamadık.
E, bunu değerlendireceğiz. E, diğer taraftan Doğu Akdeniz Konferansı teklifinde bulunmuştu Sayın Cumhurbaşkanımız. Bu Doğu Akdeniz Konferansı ile ilgili de somut önerilerimizi A B tarafına ilettik. Henüz daha bir cevap gelmedi. Yine bunları ele alacağız. Ayrıca Sayın Ursula von der Leyen ve Sayın Charles Michel'in Türkiye ziyaretinin de hazırlıklarını yapmış olacağız. Diğer taraftan yine Komisyon Başkanı ve Konsey Başkanı'yla, yani Charles Michel ve Ursula von der Leyen'le de görüşmemiz planlanıyor. Onlarla da yine ikili ilişkilerimizi ele alacağız. Farklı komiserlerle de değişik alanlardaki Türkiye-A B ilişkilerini e, yine gözden geçireceğiz. Türkiye raportörüyle görüşeceğiz. Dostluk Grubu Başkanı'yla keza görüşmüş olacağız. E, Brüksel'e gitmişken tabii ev sahibi ülkenin Dışişleri Bakanı'yla da bir baş başa görüşme ve arkasından bir çalışma yemeği gerçekleştireceğiz. NATO Genel Sekreterini de yine bu e, marjda e, ziyaret edeceğim. Gördüğünüz gibi e, hem NATO hem A B hem de ikili düzeyde yoğun görüşmelerimiz olacak. Tüm bu görüşmelerimizin amacı e, tüm bu kurum ve ülkelerle ilişkilerimizi daha da geliştirmek. Türkiye olarak bu konuda samimiyiz, kararlıyız. Umarım aynı samimiyet ve aynı yönde kararlılık e, muhataplarımızdan da gelir, onlarda da görürüz. Teşekkür ediyorum.